Bugün çok kıymetli Zeynel Abidin Kıymaz Başkanımız, GAP Gazeteciler Birliği Başkanımızı ziyaret ediyoruz. Resul Kurt Milletvekilimizle beraber kendinin fikirlerinden, sahadan istifade etmeye çalışıyoruz. Ev sahibi için kendine teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Evet.
Evet, GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanımız Zeynel Abidin Kıymaz Başkanımıza ziyarete geldik. Hem tüm Adıyaman'ımıza, özelde gazeteci meslektaşlarımıza, tüm Adıyamanlı hemşehrilerimize büyük geçmiş olsun. Şimdi Adıyaman zamanı, şimdi Adıyaman'ı ayağa kaldırma zamanı. Biz Sayın Başkanımızın bilgisinden, tecrübelerinden istifade etmek, sahadaki gözlemlerinden faydalanmak için ziyarette bulunduk. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben de AK Parti İl Başkanı görevine yakın zamanda başlayan Emrah Başkanıma ve çok değerli dostum, kıymetli arkadaşım Resul Kurt'un AK Parti'nin birinci sıra adayı olarak Adıyaman'a hizmet etme noktasında önemli bir misyon yüklendiği için kendilerine ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Biz Adıyaman basını olarak ilimizin, kentimizin problemlerini iktidar cenahına götürmekte, taşımakta bir sorumluluğumuz var. Bu problemlerin hızlı bir şekilde çözülmesi noktasında da siyaset kurumuyla basının ilişkilerinin düzeyli, dengeli, halk yararına olması gerekiyor. Bu noktada biz Resul Bey'le iyi bir diyalog içerisinde Adıyaman'a hizmet hususunda işbirliğimiz olacağı kanaatindeyim. Resul vekilimle bizim dostluğumuz 1990'lı yıllardan beri var olan ve devam eden köklü bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. İnşallah Adıyaman'a hayırlı hizmetler yapar. Ben bu değerli kardeşimizin de Adıyaman'a inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız gelirse de kendilerinden rica edeceğiz. Adıyaman'ın bir bakana ihtiyacı var. Daha önce Ahmet Aydın Bey bakan olsun diye çok kampanyalar yaptık. Neden Resul Kurt kardeşimiz bir Adıyamanlı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olmasın? Bu kardeşimizin milletvekilliğinden ötede bakanlık noktasında da ülkeye, Türkiye'ye hizmet edeceği kanaatindeyim. Ziyaretleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.